Çağrı metinlerimizde de yer alan meclis, meclis yürütmesi, delegasyon gibi hani biraz daha bu işin teknik meselelerine dair e, yaptığımız çalışmalardan, e, gördüğümüz pratiklerden ve e, hani anladığımız kadarıyla e, sizlere de aktarıp burada bir ön açıcı, bir kolaylaştırıcı e, bilgilendirme olarak e, birkaç noktaya değineceğim. E, bizler e, meclisleri şu şekilde tarifliyoruz. Birleşik Haziran Hareketi çağrı broşüründe, bildirisinde yer alan ilkeleri içselleştiren, bunlara dair ben de bir şey yapmak istiyorum, ben de bu işin içerisinde varım diyen herkes Birleşik Haziran Hareketi'nin yerelindeki meclisinin bir üyesidir. Hani meclis dediğimizde aklımıza hep bir e, toplam içerisinden bir grup seçme ya da böyle bir e, tarifleme gibi bir e, şey aklımıza takılabiliyor. E, meclisi böyle geniş tarifliyoruz. E, meclisleri e, sınırların içerisine hapseden, sadece belli alanlarda var olan bir yapı olarak değil, okullardan iş yerlerine, mahallelerden köylere, fabrikalardan tarlalara, nerede var edebiliyorsak e, dokunabildiğimiz, ulaşabildiğimiz, bu işin içerisinde ben varım, bu işe ben katkı sunmak istiyorum da diyen herkes hani Birleşik Haziran Hareketi Manisa Meclisi'nin bir üyesidir. Bu mecliste yer almak için ekstradan bir şey yapmak, ekstra bir bir sınıflandırmaya gitme gibi bir yaklaşımımız mevcut değil. Buradan doğru hani meclisin çalışma tarzını ve meclisin yönelimlerini de biraz açmak gerekiyor. Ee, bu meclisleri biz yine mevcut yapılardaki gibi temsili demokrasinin e, yer aldığı, e, oylamadan kaçınan, bunları dışlayan, e, fikir ortaklaşmaları üzerinden, birbirini ikna etme üzerinden ve buradan doğru çıkan ortak fikirler üzerinden birlikte hareket edebilen birer organizma, birer yapı olarak görüyoruz. Bunu yapmak ilk etapta biraz ağır, sıkıntılı olabilir. Ancak biz bu tarzı oturtursak, fikir birliğini birbirimizi ikna ederek, konuşarak yürütebileceğimiz bir tarzı oturursak, bu belki başta biraz ağır atıl ilerleyecektir. Ancak bundan sonra atacağımız adımları daha sağlam, daha sık atmamızı da getirecektir.
Buradan doğru yine diğer bir tarif, meclis yürütmesi. Meclis yürütmesini kısaca şöyle tarifleyebiliriz. Burada da çok sayıda arkadaşımız var. Böyle bir toplamın her işe beraber koşturması, beraber karar alması her zaman mümkün olamıyor. Hızlı verilmesi gereken reflekslerde, bir takım teknik meselelerin halledilmesinde meclis yürütmesi, burada görev alan, inisiyatif alan, ben bu işin somut olarak şu noktasında şöyle bir katkı verebilirim diyen, yine her gönüllüyü içeren bir nevi bu meclisin daha toparlayıcı, kolaylaştırıcı, biraz daraltılmış şekli diyebiliriz. Buradan ek olarak bir de delegasyon meselesi var. Malumunuz Birleşik Haziran Hareketi Türkiye Geçici Yürütme Kurulu yirmi yedi yirmi sekiz Aralık'ta Ankara'ya çağırıyor. Birleşik Haziran Hareketi'ni Ceren de vurguladı. Ana aslında şu an kuruluş aşamasını gerçekleştiriyor ve yerellerde ortaya çıkan tüm forumlar ve bu, ve bu forumlardan doğru ortaya çıkan tüm meclisler aynı zamanda bir kurucu meclis iradesi. Ee, bu anlamıyla yirmi yedi yirmi sekiz Aralık'ta ilk kez bir araya gelecek e, Birleşik Haziran Hareketi Türkiye Meclisi e, sizin görüş, öneri, eleştiri, katkı, e, bu anlamda ne sunabiliyorsanız bunların hepsini e, bekliyor. Hatta bunları altı maddelik bir yazılı şekliyle bildirdi. Birleşik Haziran Hareketi nedir, neyi amaçlıyor, e, yerel gündemler, yerel sorunlar, yerel e, sorunların çözümü ve yerel politikalar üzerine e, sözü nedir? Özellikle vurgusunu yaptığı noktalar e, bu kurucu meclislerden, bu kurucu iradeden doğru Türkiye Meclisi'ne iletilecek her katkı, her fikir aslında Birleşik Haziran Hareketi'nin e, gövdesini, kendisini, programını, sınırlarını belirleyecek olandır. Şu an elimizde bulunan e, broşür, evet belki biraz soyut. E, bunun nedeni de bunu somutlaştırma işini yerel meclislere, e, bu görevi yerel meclislere verdiği içindir. Onun için böyle biraz daha ucu açık, belirsiz bir şekliyle ilk forumlar ve meclis toplantıları yürüyor. Bu anlamda bu fikirlerin, bu eleştirilerin, bu önerilerin Ankara'ya iletilmesi noktasında her yerel kendi delegelerini görevlendirecek. Delegasyonun da e, şu an için bir e, seçim yoluyla belirlenmesi gibi bir durum söz konusu değil. E, ben yirmi yedi yirmi sekiz Aralık'ta iki günümü bu işe ayırabilirim.
Ee, ve yine ihtiyaçlar ve gündem doğrultusunda e, yani yıllık iki toplantı ya da üç toplantı düşünülüyor. Ancak gündemin yoğunluğuna göre e, çağrıldığında hızlı bir şekilde bir araya gelebilen bir Türkiye Meclisi e, öngörülüyor. Ben bu tür bir e, çağrı olduğunda ya da periyodik olarak e, ben bu işi yapabilirim diyen, e, yine vurgu yapıldığı öncelik kadın, genç ve işçi arkadaşlarımız da olmak üzere gönüllülük esasıyla e, delegasyonunu da belirleyeceğiz. E, yani hem meclisi hem meclis yürütmesini hem delegasyondan bahsederken gönüllülük esası ve bu noktada ben e, bir katkı koyabilirim, ben e, burada var olmak istiyorum, ben bu bir işin bir öznesi olmak istiyorum diyen herkes bu işin bu meclisler içerisinde, yürütme içerisinde, delegasyon içerisinde var olacaktır. Bir ikinci ek olarak yine geçici Türkiye yürütmesinin mevcut metninde İstanbul, Ankara ve İzmir başta olmak üzere üç büyük ilde bölgesel etkinliklerle Birleşik Haziran Hareketi'nin bir anlamda tanıtılması ve bir bir anlamıyla da bir güç gösterisi yapılması planlanıyordu. Ancak İzmir için tarih ve yer konusunda sıkıntılar yaşandığı ve hafta sonu uygun büyüklükte uygun bir yer bulunamadığı için yirmi beş Aralık Perşembe günü Fuar İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde bir İzmir İl Forumu düzenlenecek. Yani planlanan bölge etkinliği İzmir etkinliğine dönüşmüş durumda. Ancak yine de katılmak isteyen arkadaşları, ben o gün müsaitim diyen arkadaşları o gün yapacağımız etkinliğe de bekliyoruz. Sanıyorum söyleyebileceklerim bu kadar. Yine bu noktada kafamızda soru işaretleri varsa onları da soru cevap olarak çözmeye, çözümlemeye çalışalım.